Eğitimini yarım bırakmış, tamamlayamamış fertlere açık öğretim ortaokulu ile lise.
Bugün Halk Eğitim Merkezimizin yıl sonu hayat boyu öğrenme etkinlikleri kapsamında yıl boyunca açmış oldukları kurslarımızda hazırlanmış olan eserlerin gösterimini, sunumunu izledik. Yaklaşık 900 kursumuz ve toplamda 14 bine yakın kursiyerimizle bir yıl boyunca Halk Eğitim Merkezimiz aktif ve etkin bir şekilde vatandaşlarımıza hizmet etti. Halk Eğitim Merkezi hayat boyu öğrenme 7'den 70'e insanlara hitap edebilen mekanlarımız. Biz istiyoruz ki halk eğitimlerinin sadece zaman geçilebilecek yerler değil, burada kişisel gelişimlerini sağlayıp ürettikleri ürünlerinin de piyasada, ekonomide karşılık bulmalarını amaçlıyoruz. Bu kapsamda açılmış olan kurslarımızda üretilen ürünlerimizi sürekli inceleyerek, araştırarak kurs hocalarımızla ve kursiyerlerimize kendimizi geliştirmeye gayret ettik. İnşallah üretilen ürünlerimizi de satışı için malumunuz Midyat turistik bir bölge. Dışarıdan gelen bir sürü vatandaşımız var. Kültürümüzü, yöremizi gezmek için, tanımak için geliyorlar. Biz buradan onları kendimizi anlatan ürünlerimizle, hediyeliklerimizle uğurlamak istiyoruz. Halk eğitimimiz, aile destek merkezimiz, Çatom merkezlerimizde üretilen ürünlerimizi bu kurmuş olduğumuz kadın kooperatifimiz aracılığıyla vatandaşlarımıza sunmak için gayret gösteriyoruz. Bugün de yine bu sergi alanında yine gezdiğimiz şekilde, gördüğümüz şekilde çok kaliteli ürünleri görmüş olduk. İnşallah bayanlarımız ve diğer bay olarak da fark etmez tüm vatandaşlarımızı kurslarımıza bekliyoruz. Buralarda elde edecekleri kişisel gelişimlerle, üretecekleri ürünlerle hayatlarında hem ekonomik bir katkı hem de sosyal amaçlı büyük bir katkı sağlayacaklarını düşünüyoruz. Tekrar sergimizin hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Bölgemizin, özellikle Midyat'ın kültürel havasını hissettirecek ürünlere öncelik verelim. Yöresel kıyafetler bu anlamda çok önemli. Hakikaten bayanlarımızın belki kullanım oranı şu an bölgemizde düştü ama geçmişi tarif eden, geçmişimizi anlatan çok güzel ürünler. Yöresel kıyafetler bu anlamda benim çok dikkatimi çekiyor. Zaten bu noktada dışarıdan gelen vatandaşlarımıza da hediyelik ürün olarak sunmaya çalıştığımız ürünlerin başında yöresel kıyafetlerimiz geliyor. Onun dışında yine Reyhani oyunumuzun halk eğitim bünyesinde daha da geliştirilmeye çalışılması, 7'den 70'e çocuklarımızın bu oyunları öğrenmesi ve diğer insanlara yansıtmaya çalışması yine dikkatimi çeken diğer konulardan bir tanesi. Tekrar emeklerine teşekkür ediyorum herkesin.
Hayat Boyu Öğrenme Haftası etkinlikleri çerçevesinde kursiyerlerimizin yıl boyunca hazırlamış olduğu eserlerin sergilendiği gün içerisindeyiz. Çok mutluyuz. Geniş kapsamlı bir sergimiz oldu. Katılım güzel oldu. Hem bu süreçte aynı zamanda geri dönüşümle ilgili de güzel bir standımız oldu. O da güzel bir beğeni gördü. Kursiyer kaymakamımızın girişimiyle şu anda Midyat Konuk Evi'nin yan tarafında açmış olduğumuz Kadın Girişimciler Kooperatifi ile birlikte bu ürünlerimizin birçoğunun satışı orada yapılmakta. Bundan dolayı çok mutluluk duyuyoruz. İnşallah bundan sonra daha güzel sergiler olmasını diliyoruz.
Sanatın bu işin ismi filografi diyoruz. Çivi telle yapıyoruz. Çok zahmetli bir iş, çok uğraştırıyor. 4,5 ay uğraştım. Maliyeti de bayağı yüksek. Ama zevkli, çok zevkli bir iş. 1-2 ay öğrendim. Bunu 2 ayda yaptım. Boyama gördüm. Çok güzel, ona da gittim. El işi kursuna gittim. O da çok güzel. Yani hepsi bu halk eğitiminin kursları hepsi çok güzel. Bizim bayanlar için çok avantajlı.
Genellikle filografi üzerine çalışmalar yapıyoruz. Filografi Osmanlı'dan gelme, bugünümüze gelen bir el sanatı. Çok zahmetli ama bir o kadar da eğlenceli ve stres atıcı bir el sanatı. Herkesin bunu yapmasını tavsiye ederim. Ürünlerimiz çok güzel, kalıcı. Yani hem evinize asabilirsiniz, hem hediye verebilirsiniz. Satış da yapabiliyoruz gerektiği zamanlarda. Biraz zaman alıyor yaptığımız ürünler. Mesela şurada gördüğünüz şahmeranı 3 ayda, 3,5 ayda 3 kişi olarak çalıştık. 3 kişi olarak bitirebildik bunu. Diğer ürünlerimiz mesela saatlerimiz. 3 kişi bunu 3,5 ayda bitirdik. Evet, 3,5 ayda bitirdik bunu. 3 kişi çalıştık. Fakat ürünler küçüldükçe süre kısalıyor tabii ki. Saatlerimiz falan çok güzel. Arapça yazılarımız var, takım armalarımız var yukarılarda, belki gördünüz mü bilmiyorum. Yani her şeyi filografiye çevirebiliyoruz. O şekilde işleme yapabiliyoruz. Günümüz şartlarına göre maliyetimiz de bayağı bir yüksek yani. Tabii öğrencilerimiz bunları almakta gerçekten zorlanıyor. Öğrencilerimiz öğrendikten sonra, yapmayı öğrendikten sonra dışarıdan sipariş alıyorlar. O şekilde aile bütçelerine katkıda bulunuyorlar. Yani iyi bir gelir de elde ediyorlar diyebilirim. Herkesi filografi kursuna davet ediyorum.
6 aydır halk eğitimle kuaförlük kursuna geliyorum. Türban tasarımlarını öğrendik. Burada saç tasarımı, makyaj, kuaförlüğe hedefimiz var. Kursumuz bu 7-8 aydır sürüyor bizim. Kıştan beri geliyorum. Daha da fazla oldu. Yani öğreniyoruz, evet. Hocamız sayesinde oluyor.
5T'ye, 5T'ye mi gidiyorsun? İkiz misiniz?